Bir dünya bırakın. Oynaya oynaya gelin çocuklar. El ele, el ele verin çocuklar. Bir vatan bırakın biz çocuklara. Islanmış olmasın gözyaşlarıyla. Bir bahçe bırakın biz çocuklara. Göklerde yer açın uçurtmalara. Oynaya oynaya gelin çocuklar. El ele, el ele verin çocuklar. Bir barış bırakın biz çocuklara. Ulaşsın şarkımız güneş ve aya. Oynaya oynaya gelin çocuklar. El ele, el ele verin çocuklar. Bir dünya bırakın biz çocuklara. Yazalım üstüne sevgili dünya. Oynaya oynaya gelin çocuklar. El ele, el ele verin çocuklar. Adnan Çakmakçıoğlu. Belirli günler ve haftalarla ilgili piyesler.